Mighty power. Olympus. Legacy. Ascend. Mighty power. Olympus.
Yüzük tek mi? Harikasın abi, harikasın. Şu çarpanı değerlendirdiğimizde sevindim abi. Bir dört binde böyle geldi. Son spin.
Legacy.
Kum saati zor bir istek ya. Yapmayabilir onu.
Ascend.
Tebrik ediyorum. Zeus versus Hades oyunundayız arkadaşlarım. Mustafa Altınsoy'dan gelmiş. Selamlar, sevgiler Mustafa'ya da. Güzel abi, yüz elli T L'mizi beş bin liranın üstüne çıkardık. Hala premium gelmeye devam ediyor. Hem de iki tane birden bir üç bin lira da böyle geldi gelsin. White'lar, premiumlar harika bir katlama olmuş. Son spin. Harika katlanmış kankacığım. Tebrikler. Ya asıl işte slotta haz veren olaylardan bir tanesi kanka. yüz elli liraya bu ödeme adamı keyiflendirir be. Tebrikler. Nesrin Yürekli'den gelen Power of Merlin Megabase oyunundayız. Kıymetli dostlar, sizler de kazanç videolarınızın buralarda yayınlanmasını isterseniz Telegram üzerinden lütfen bize iletin. YouTube Slot camiasına hep birlikte kalıcı bir imzamızı bırakabiliriz. Davet linkini yorumlar kısmına bırakıyorum. Oradan iletebiliyorsunuz. Bilginiz ola.
Darkness repeal. Night Sparkle. Illuminate the mind.
Güzel. Tamam, Wild'ımızı yine kullandık abi. üç bin dört yüz liraya yükseldik. Şimşek hala bizimle birlikte. Bir tane de büyücü ekranı yok mu? Ulan. Dedim şöyle büyücüler, premium semboller bir oturur mu? Kendimizi bir anda yirmi bin lirada bulur muyuz? Çünkü Merlin bu abi. Gerçekten sağ solu olmayan oyun diye bir şey olmasaydı bu oyunun yine sağ solu belli olmazdı.
Golden Strike.
Yani böyle bir oyundur kendisi. Nesrin kardeşimi de tebrik ediyorum. İyi günlerde harcasın. Son bir dokuzlar mı? Aha. Son bir şişe mi?
Darkness repeal.
Ayrı hocam o kadar değil dedi galiba. Şişeleri vermedi. Tebrikler. Viking Forge oyunuyla devam ediyoruz arkadaşlarım. sekiz yüz elli yedi doksan dörtten gelmiş. Bir arkadaşımız da sicil numarasını yazmış maşallah. Free spin etkinliklerimiz devam ediyor arkadaşlar. Free spinler geldiğinde ilk Telegram'da paylaşıyorum ama Heylink'te de bulabilirsiniz. Telegram'a gelmeyi tercih etmeyen arkadaşlarımız da faydalanabilsin diye oraya koyuyorum. Şimdi videonun altında yorumlarda güvendiğim yerler diye link var ya arkadaşlar, işte Heylink slot ayrı açılıyor. Onun içerisine girin. En üstte üç tane aktif free spin etkinliği var. Hangi yerde olduğu, hangi oyunda o geçerli olduğu, kodun ne olduğu yazıyor. Kodla ilgili e, soracağınız bir şey olursa da Telegram'da moderatör kardeşlerimiz yardımcı olur. Çekinmeden sorunuz lütfen.
Patlattı be, altı bin sekiz yüz harikasın. Tebrikler. Mazlum'dan gelen Three Buzzing Wild oyunundayız. Mazlum bayağıdır yoksun kanka ya. Nerelerdesin sen? Umarım her şey yolundadır. Bir sohbet ederiz. Evet, The Dog House gibi kuruş kuruş sayma işine bayılan oyunlardan bir tanesi Three Buzzing Wild. Benim de en sevmediğim oyunlardandır <laughs> biliyorsunuz ki. Ya güzel oyun. Hani öyle çok bir şey kaybetmemişimdir ama şey hoşuma gitmiyor benim. Yani bir dünya wild veriyor. O wild'ı verdikten sonraki ödemelerini daha yüksek potansiyelli olmalıydı diye yorumluyorum şahsen. Tabii benim kendi görüşüm, katılmayabilirsiniz. Şimdi Three Buzzing Wild Sevenler Derneği'nden linç yemeyelim. <laughs> Bir onlar eksik anasını satayım. Güzel. Ama bak dört yüz lirayı katlıyoruz. Son spin. Ya demek istediğim nokta şu. Bakın bu çok güzel bir ödeme kanka. dört beti, dört yüz liralık alımı dokuz bin liraya katlamış ama başka birçok oyunda neredeyse full ekrana yakın wild yakaladığında ekranın yüzde yetmiş beşi falan wild daha iyi ödemesi gerekiyordu diye tahmin ediyorum yani. Öyle olması gerekiyordu diye düşünüyorum yani. Tebrikler bro. O bir yolcu, sen bir hancı, gördüğüm en son yalancı diyerek arkadaşlar The Dog House Dogger Live oyunuyla devam ediyoruz. İlkay Karasulu kardeşimden gelmiş. Selamlar İlkay'a. Acaba futbolcu olan İlkay Gündoğan'ın yolu Türkiye'ye ne zaman düşecek ya? Gelecek mi? Buraya bir Sinan Çetin müziği koyalım kanka. Tırırıt, tırırıt, tırırıt. İlkay Gündoğan transfer olacak. Burada önemli olan üç tane valide hızlıca almak ve uzatmayı alıp wild'lerimizin de iki ile çarpılması ama ya bu kadar alakasız yerlere atarsan şimdi gidip diğerini de böyle sağ tarafta saçma sapan bir yere atarsan bozuşuruz. Peki bu oyunda hiç böyle üç tane wild yakalamadan bin x üzeri almayı başaran var mı? iki tane wild'de falan.
Güzel. En alttaki wild'ler çok iyi kanka. Ha, bir tane de bunun maksimumu, yani şuraya ortaya, tam ortaya bir tane sallasa çok daha başka yerlere gidecek iş ama böyle de alırız yani. Okey gayet. Tebrikler. Salih Yılmaz'dan gelen bir ara ödememiz söz konusu. Şans açık şekilde yedi buçuktan düz prensesle çeviriyorken abi yıldızlar yoksa bir de premium sembol mü yapacak? Ah be. Bak çok güzel ara ödeme. Premium sembolleri sınırda bırakmasa var ya, fantastik olacaktı. Tebrikler. Piri Reis Albatros'tan gelen Barn Festival oyunundayız.
Güzel. Tebrikler. Vural'dan gelen Below Gold oyunundayız arkadaşlar. Bu oyun birazcık uzun sürebilir, bilginiz olsun. Genelde fazla fazla uzatma veriyor. Birazcık sugar rush'lık var yani bu oyunda da. Hadi bakalım. Öyle aşırı elli spin elli spin sürerse e, moderatör moderatör diyorum, editör arkadaşımızdan rica ederiz, hızlandırırız zaten. Bir çark daha geldi abi. Bir artı dört free spin daha aldık buradan.
yirmi sekiz çarpana kadar geldik arkadaşlarım. dört betlik oyunumuzda iki bin x'in de üzerine çıktık ve hala devam ediyoruz. Bir dünyada free spin'imiz var.
Güzel, yüzde çarptı bir iki bin sekiz yüz de buradan geldi. dört bin x'in üzerindeyiz abi. beş bin x falandır zaten bunun max'ini ya. Gerçi fazlaydı galiba bunun x'i. Bakarım oyundan. Tebrikler kankam. Sinan'dan gelen Blazing Wild Megaways oyunundayız arkadaşlar. Bu oyunda bir ara ödeme sanırım bu. Harikası. Bak bu oyunda her şeyi görmüştük de böyle bir ara ödeme pek anlattığımızı hatırlamıyorum. Eğer anlattıysak aklımdan çıktıysa bilemiyorum ama hatırlamıyorum. Tebrikler. Hadi iki oyun daha yapalım. Bir de de bir sweet kanka, günü kapatalım. Hanife'den gelen Gates of Olympus bin oyunundayız arkadaşlarım. Oynadığımız güvenilir tüm sağlam yerleri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Videoda izlemiş olduğunuz kazançlar da oralardan alınıyor ve güvenle çekiliyor arkadaşlarım. Çünkü bu slot olaylarını, bu kumar olaylarında tabii ki kazanmak önemli ama önemli olan onu çekebilmek, yoksa kazanmanın da bir anlamı olmuyor takdir edersiniz ki.
Charging. Sensational. Elemental power. Fearless. Feel my power. Charging.
Çok güzelsin. bin x'imizi yakaladık abi. Devam ediyoruz. üç yüz liralık alımımızda dört bin liraya ulaştık.
Sensational.
Kenarda bin yüz elli çarpan on free spin var. Bakalım ne oldu, ne yapacağız.
Elemental power. Fearless. Feel my power. Sensational. Charging. Elemental power. Sensational. Fearless. Feel my power.
Tebrikler.
Celestial victory.
T R C N Sercan'dan gelen Sweet Bonanza bin oyunu ile günü noktalıyoruz arkadaşlarım. Son oyunumuz. Bu, bu video bugün birazcık daha uzun oldu her zamankinden ama iki video önce falan da erken kapatmam gerekiyordu. Onu da telafi edeceğimizi söylemiştik. En azından sözümüzü tutmuş oluruz.
Güzel güzel. Yeşillerimizi de aldık abi. Hem de on tane yeşili alınca şöyle bir pembeler mi geliyor diye baktım ama gelmedi. Gelmese ne olur. Burada da harika şekilde katladık. Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Tebrikler Sercan'ım. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayalım lütfen. Destekleriniz çok önemli. Sizi çok seviyorum. Slot ayrı kaçar.